Merhabalar, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı yeni sınav sistemine uygun olarak açık uçlu ve kısa cevaplı şeklinde ortaokul grupları için hazırladığım Ahlak ve Yurttaşlık Eğitimi dersi birinci dönem birinci yazılı örneğiyle karşınızdayım. Katkı sunması dileğiyle başarılar diliyorum şimdiden ve ilk sorumuzdan hemen başlıyoruz. Evet, tanımı yapılan kavramı soruyoruz. İyi, kötü, doğru, yanlış gibi kavramlardan hareketle davranışın özelliğini belirler. Bir toplum içinde kişilerin uymak zorunda oldukları davranış biçimleri ve kurallarına ne denir demişiz. Evet, iyi, kötü, doğru, yanlış en önemli ipucu, ipucu kavramlarıydı. Dolayısıyla burada ahlak kavramını kullanacağız. İkinci sorumuz. Toplum içinde iyi ilişkiler kurmak için nelere dikkat etmeliyiz? En az dört madde istemişim. yirmi puanlık soru. Evet, öncelikle iyi ilişkiler kurmak için insanlar arasında ayrım yapmamalıyız. Farklılıklara saygı duymalıyız. İnsanlara karşı ön yargılı olmamalıyız. İletişimde kırıcı olmamalıyız şeklinde dört madde yazılması yeterli olacaktır. Üçüncü sorumuz. Ahlak kurallarına uyulmazsa toplumda ne gibi sorunlar ortaya çıkar? En az dört maddeyi yazıyoruz. yirmi puanlık soru. Bir defa ahlak kurallarına uymazsak toplumda çatışma ortamı oluşur. Uzlaşı kültürüne zarar verir. İnsanların birbirine olan saygısını azaltır. Toplumsal barışı ve huzuru zedeler diyoruz yirmi puanlık soru için. Dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Empati nedir? Empati kurmak neden önemlidir? Şimdi en kısa basit tanımıyla empati şu. Kendimizi karşımızdaki kişinin yerine koymaya empati denir. Peki niçin empati kurmalıyız? Çünkü olaylara o kişinin bakış açısıyla bakmamız için, o kişinin duygu ve düşüncelerini doğru anlamamız için empati kurmalıyız diyoruz. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Yurttaş nedir? Açıklayınız. Yurttaş olma, bir yurtta doğup büyüme veya yaşamış olma durumuna yurttaş diyoruz. Kısaca altı puanlık soruydu bu. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Yurttaş olarak üzerimize düşen görevlerimiz nelerdir? En az dört madde yazınız. Evet. Yurttaş olarak üzerimize düşen görevlere baktığımızda haklarını bilir, kullanır. Kanun ve kurallara uyar. Sorumluluk bilinciyle hareket eder. Vergisini öder. Seçimlerde oy kullanır gibi arttırabiliriz. Ülke yönetimine katılır, üretime katılır, askerlik görevini yapar gibi. yirmi puanlık soruydu altıncı sorumuz ve yedinci sorumuzda devam ediyoruz.
Bir çocuğa veya ergene benzer yaştaki başka bir çocuk veya ergenin uyguladığı sözel, fiziksel veya psikolojik şiddete akran zorbalığı denir. Siber zorbalıklar da var bu arada bunun içinde. Ka- e, kasıtlı olarak tekrarlanan karar verici sözler ve davranışlardır. Aşağıda verilen örnekleri akran zorbalığı türlerine göre yazınız diyoruz. Evet, ilkini okuyalım. yedinci sınıftaki Leyla'nın alt sınıftaki kızların saçını çekmesi. Burada Leyla bir fiziksel e, zorbalık yapmıştır diyoruz. Bir diğeri sekizinci sınıf öğrencisi Osman'ın fiziki olarak arkadaşlarına nazaran daha çok gelişmesi nedeniyle okuldaki bazı öğrencileri tehdit etmesi sözel zorbalığa giriyor. Merve, Nisa ve Busa'nın sürekli bir e, sürekli bir şekilde oyunlarına Pakize'yi almamaları sosyal zorbalığa giriyor bu. Tuna'nın Fuat'a cep telefonu aracılığıyla rahatsız edici mesajlar yollaması ise siber zorbalığa örnek olarak vereceğiz. Evet, böylece ortaokul grupları için hazırladığımız Ahlak ve Yurttaşlık Eğitimi dersi birinci dönem birinci yazılı sorularını tamamlamış olduk. Başarılar diliyorum. Bir başka yazılı etkinliğimizde görüşmek üzere.